Türkiye'de gerçekten sessiz bir devrim yaşanıyor. on sekiz yıl öncesi Türkiye'sini bilen bizler için Türkiye'nin sağlıkta aldığı mesafe muhteşem. on sekiz yıl önce Diyarbakır'da sadece iki tane acil sağlık hizmeti sunan merkezimiz varmış. Kaç ambulans var bu iki merkezde? Sadece koca Diyarbakır'da dokuz tane acil ambulansımız var. yüz on iki ambulansımız var. Bugüne geldiğimizde altmış altı istasyon var arkadaşlar. iki istasyon altmış altı istasyona çıkmış. Ambulans sayımız inşallah arkamızda görmüş olduğunuz bu yeni gıcır ambulanslarla beraber yüz dokuz ambulans olmuş. dokuz ambulans yüz dokuz olmuş. iki yüz on iki acil sağlık merkezi altmış altı olmuş. Sadece bu rakama bakarak sağlıktaki diğer fiziki altyapı ve sağlıktaki dönüşümlere bakmadan Türkiye'de sağlık hizmetlerinin nereden nereye geldiğini anlayabilmek için Diyarbakır'daki bu iki rakam bile yeterli görmek isteyene. Yeni doğan ambulansları var. Obez vatandaşlarımızı taşımak için kullanılan ambulanslar var ki onun ne anlama geldiğini yakından görmüş birisi olarak, hasta yakını olarak ne kadar önemli olduğunu da bilen birisi olarak bunları söylüyorum. Helikopterimiz de var Diyarbakır'da. İhtiyaç olduğunda uçak ambulansımız da var. Allah'a hamdolsun dünyada şu anda acil sağlık hizmetlerini en iyi sunan ülkelerden birisi haline geldik son on sekiz yılda. İnşallah hiçbir Diyarbakırlı hemşehrimiz bu ambulanslara ihtiyaç duymasın, hasta olmasınlar, kaza yaşamasınlar. Yeni ambulanslarımız hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.